Evet, selam millet. Bugünkü videoda sizi Gelecek Müzesi'ne götüreceğim. Ama ondan önce böyle bir video kaydetmek istedim. Şu anda videonun montajını yapıyorum ve dün montajını yaparken fark ettim ki seste büyük bir sıkıntı var. Ya böyle şeyler sürekli beni bulmayı bırakmıyor. İşin garipliğini anlatayım size. Ne sorunu var? Vadi Gup ve Dubai'de iş bulma videolarını hatırlayacaksınız. Orada da böyle arkadan böyle bir parazit bir ses geliyordu. Kablodan kaynaklandığını düşünerek kabloyu değiştirdim. Ama sorunum devam etti. Hatta bu son videoda bayağı bir çıldırdı. Çünkü arkadan ben bildiğiniz işte müzik sesleri duyuyorum. Sürekli o çıt çıt sesleri geliyor zaten. Bu sefer daha yüksek. Konuşma sesleri duyuyorum. Birileri konuşuyor falan. Sonra bunu araştırdıktan sonra farkına vardım ki benim mikrofonum radyoda bir F M bir de A M vardır ya. Oradaki A M frekanslarını çekiyor. Şaka gibi. Çünkü ben diyorum ki abi böyle bir şey ben duymadım. Zaten hani orada yüksek sesle müzik bir şey falan olsa ben bunu zaten durdurdum kaydı. Kaydı almazdım, gider başka yerde çekim yapardım. Tahmin ettiğim gibi sorun bende değil ya da oradaki ortamdan değil mikrofondanmış. Bir sonraki video belki bir hafta gecikir maksimum ama devam ederiz. Yeni mikrofon söyledim çünkü. Onun gelmesiyle videolara devam edeceğiz. Haftaya gelecek. Her neyse, çok fazla konuştum. Şimdi sizi Gelecek Müzesi'ne alayım. İçerisi gerçekten çok güzeldi. Bayağı bayıla bayıla gezdim. Muhakkak Dubai'ye geldiğiniz zaman görmeniz gereken bir yer bence. Umarım siz de beğenirsiniz. O zaman size hadi videoyu alayım. Giriş biletimize baksanıza. Çok iyi ya. Cidden bayağı iyi olmuş bu. Bir takalım. Evet, şimdi giriş yapacağız. Ha, entrance is here. This is the entrance. Okay. Şu anda biletimi aldım. Asansörlere doğru gidiyorum. Allah aşkına bu nedir aga? <laughs> Ortalarda geziyor. Çok iyi yapmışlar ya. Şu ışıklandırma o kadar iyi ki farkındaysanız böyle bir yanıyor, sönüyor, geziyor falan ışıklar. Bayağı iyi yapmışlar. Şimdi de asansöre bineceğiz. Asansör de çok tatlı. Onu da çekeyim size.
Jetgiller Müzesi'ndeyiz kardeşim. <laughs> Bakalım içerisi nasıl olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Daha burası açılalı bir ay falan oldu galiba, Mart'ın başında açılmıştı. O zamandan beri ilk defa geldim. Bu arada biletleri iki buçuk hafta falan oldu. O zaman aldım. Hani anca bugüne falan alabildim. Biletler deli gibi tükeniyor. Biletin tanesi yüz kırk beş dirhem şu anda. İşte yüz elli dirhem de geç. İçerideki tecrübe buna değer mi onu bilmiyorum. Ama dışarıdan binanın görünüşü harika. Yani internetten gördüğüm videolara göre bayağı iyiydi yani. Bakayım.
There on the side. On the side. Okay, thank you. Slow, yeah. Hi everyone. Sorry for the delay, everyone.
Assalamu alaikum. Greetings everyone. My name is Aya. I was envisioned by the Dubai Future Foundation and brought to life.
Space Station
أعظم إنجازات البشرية. This magnificent edifice.
Let's proceed inside so we can get to know more about the Orbital Space Station and how all of you can join us in space today.
Evet, buradan astronotluk için başvuru yapacağız. Bakalım.
Gayet güzel yapmışlar bence. Baksana. Oha. Çok iyi olmuş ya.
Ladies and gentlemen, I will request you all to be on the sides, away from the glass, so that you all have a good visual experience. Yeah, as close as possible.
Alright, thank you.
Yes, as far away from the glass as possible. There we go.
I should let go. I should let go.
Şimdi yukarıda yapılan hikaye şuydu. Bizi işte güya dünyadan uzayda bir e, istasyona gönderdiler. İşte istasyonda gönüllülüğe falan başvurduk böyle. O kafada bir şeyler. Şimdi o aşağıda manyak bir araç var yalnız. Tam bunu inince göreceğiz muhakkak da. Şimdi ikinci kısım. E, dünyaya geri döndük. Şu anda da Heal Institute, İyileşme Enstitüsü. Vay anasını arkadaş, devam ki.
I should let go. I should let go.
Çok iyi yapmışlar. Burası işte böyle bitki kütüphanesi kafasında bir şey olmuş, öyle diyorlar. İşte gördüğünüz gibi buralarda dünyanın dört bir yanından mı artık, yoksa sadece bu bölgenin mi? Bence dünyanın dört bir tarafındandır. Şöyle palmiye ağacı. Heh. Çok iyi olmuş böyle bir şey ya. Işıklandırmalar falan harika. Ortam feci. Kokuyoruz. Güzel ama ya. Bayağı güzel olmuş. Sanırım deniz bitkileri. Aha! Aha da ne buldum gençler? Ne buldum? <laughs> Şöyle şöyle beraber poz verelim. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Bugün yine sizi patlıcansız bırakmadım. Görüyorsunuz değil mi? Oğlum. Sevgili Twitch takipçilerim, sevgili kardeşlerim. Her ne kadar Twitch'i bırakıp YouTube'a gelmiş olsam da sizi unutamıyorum. Gördüğünüz gibi patlıcan her yerde patlıcan. Her zaman karşımıza çıkıyor. Neyse devam edelim. Hadi etrafı gezelim. Birazcık daha bakınalım. Birazcık da telefonla fotoğraf çekeyim de Insta story atayım. Şekil olsun. Come on.
I should let go.
El Vaha'ya gideceğiz şimdi. Aşağısı bilmiyorum, El Vaha yazıyor orada aga ama şu arabayı görmem lazım. Yanında bir şeyler daha var. Onları görmemiz lazım baba. Onları görmemiz lazım aga. Üçüncü bölüm. El Vaha. Diyor ki ruhunuz ve sağlığınız için çözüm böyle üret. Ruhumuzu bakalım arkadaşlar. Otantik bir yerlere geldik. Ne oluyor la? Şşş, nereye getirdiniz lan beni? Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Ha. Saat takıldı. Yeter Allah. Bırak lan. Kamerayı da bırak. Aha adamlar ne yapıyor? Aynen. Bu benmişim lan. Ben de yanında adam falan var sandım. Holografik el masajıymış. Böyle uzaktan koyup elimizi hissedeceğiz ama bunu kaydedemeyeceğim galiba. Yani büyük ihtimalle. Evet, kamerayı koyacak bir yer yok. İptal etmek zorundayım bunu. Elleri böyle, iki elimi böyle bir yere koyuyorsun. Alttan böyle bir şeyler üflüyor ama elim bir yandan uyuşuyor falan, böyle bir garip bir hissiyat harbiden. Çok manyak yapmışlar ya. Çok iyi bir histi. Bir yandan da böyle birileri fısıldıyor gibi oluyor. O kadar gerçek yapmışlar ki bu fısıldama olayını. İlk duyduğumda birisi arkamdan geldi de bana bir şey diyor sandım. <laughs> Bakacaktım ama yani sonradan buradan da geldi falan böyle onu hissetmeye başladım. Manyak iyi yapmışlar be. Çok iyiydi. Üf. Evet. Burası neymiş? Evet. İlginç. Buraya galiba birilerini getirip bunları çaldırıyorlar. Sen de burada çil çil uzanıyor olabilirsin. Bu arada duvarların hepsi <laughs> üç D arkadaşlar. üç D ile yazılmış. Binanın galiba çoğu kısmını böyle üç D falan yazdılar. Öyle bir şey. Bu da bağlantı terapisi, terapisiymiş. Bakalım.
Am. Yani ben am demeyi seviyorum ama bu çalışmıyor burada.
Go up, please. Yes, continue up.
Am.
Yeah, you need to have so that we can connect with each other.
Am.
Each other, we'll be able to achieve harmony.
Am.
There we go.
Aha doldu.
Yes, connection there. You can smell on the speaker. Nice fragrance coming, nice smell. You can smell it.
Ne diyecekmiş lan?
Thank you.
Ha, bir şey demeyecekmişiz. Bayağı iyi. <laughs> Bu da eğlenceli. Yanımda oturan adam failleyip durdu. Kadın şunu yap yap diyor, yapmıyor orada. Burası neymiş? O uzanıp millet uyumaya geliyor galiba buraya. Burası farklı bir tarikat arkadaşlar. Kaçalım oradan. Orası o tuvaletmiş. <laughs> Devam. Ulan, aa, ulan var ya. Devamı sandım ya lan. Abo, devamı sandım. Vallahi kafayı gömüyordum. Neyse çıkalım bakalım. Şimdi bir alt kata ineceğim. Bu kat da bitti. Sanırım buradan ineceğiz yani. Bu arada çıkış da buradaymış demek ki. Oha. Sesim bana geldi deli gibi. Öbür taraftan sekti böyle deli gibi de. Neyse çıkış buradaymış. Please make a wish. Şurada bir dilek tutun diyor da. Aha bakalım Türkçe nerede? Aha. İşbirliği için. Kültür için. Evet. Tomorrow today. What percentage are you? Arkadaş, U S B Type-C şarjı var mı? Var. Kamerayı şarj edecek mi lan bu? Vallahi ediyor. Süper, tamam, iyi. Çünkü şu an kameramın şarjı yüzde on altı. Eğer biterse gelip burada şarj eder, iki dakika otururum, ondan sonra devamını çekerim. Tomorrow today.
Abi üç D ile yazılmış bunların hepsi. İnanılmaz iyi değil mi ya? Harika gerçekten yani. Çok fazla böyle hani üç D printer'la yazdırıp bir yerlere koyup bir şeyler yapmışlar. Duvar falan yapmışlar. Çok fazla var böyle bir yer. Demek ki balkon gibi bir yermiş. Ben buraya böyle bir cam falan var. Oradan öyle görüyoruz sanıyordum ama bayağı bildiğiniz balkonmuş. Açık alanmış. Burada bir cuara açsa şimdi güzel içilirdi ama içemiyoruz. Şöyle güzel saat altı çeyrek, tam gün batımına doğru bakıyorum. İnsanlar sürekli fotoğraf çektiriyor. Yanımdaki eleman bir saattir çekemedi fotoğrafı. Aga çok güzel ya. Aa, biri evleniyor lan. Şurada düğün yapılıyor. Oha, ilk defa public bir düğün görüyorum Dubai'de. Oha, harbiden düğün, düğün alanı var şurada. Her neyse, etrafı göstereyim size.
One day we up, one day we down. One day we up, one day we down.
Onu da anlatayım da yani bir saat formu doldurdum, doldurdum, doldurdum. Anasını satayım, soruları bitmiyor. Eve gidince yaparım, daha sonra gelir alırım. yüz kırk beş dirheme parfüm yapıyorlar. Adını işte bütün geçmişini giriyorsun oraya. Yok anasını satayım. Yaşadığın şehir, büyüdüğün şehir, şu an yaşadığın yer, ne iş yapıyorsun, kaç yaşındasın, işte şu durumlarda stresli mi olursun, nasıl çalışansın. Ama böyle çalışansın, hani nasıl çalışansın? İyi çalışanım, kötü çalışanım değil. Şöyle çalışırsan hangi durumlarda nasıl tepki verirsin? Hayvan gibi bütün duyguları, duygularımızı giriyoruz oraya. Ya aga sal beni ya. Alayım bir parfüm alıp gideceğim ya. Bu kadar uzatmanın anlamı yok kanki. Oh. O yüzden ben de çıktım direkt. Yaparsam belki sonra yaparım. Yeter.
Umarım bir videoyu beğendiniz. Vallahi ben mekanı çok beğendim. Dubai'ye gelirseniz mutlaka ziyaret etmeniz gereken bir yer. Hava karardıktan sonra da şunların ışığı yanıyor. Şu an artık kameramın şarjı yok. Dayanabilirse çekerim. Ama yani havanın kararmasına daha var şimdi kardeşim. Dediğim gibi mekan çok güzel. Dubai'ye gelirseniz mutlaka girmeniz gereken bir yer. Ya fiyat olarak tabii ki de pahalı ama daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Aha Salt varmış lan burada. Oha mü- mükemmel hamburgercidir ha. Gidip oradan hamburger yiyip öyle eve gidiyorum amına koyayım. Ee, <laughs> videoyu bitirecektim. Yani yüz kırk yüz elli dirhem çarp dört ile günün kuruyla evet pahalı ama daha önceki videolarımda dedim ki size arkadaşlar Dubai Avrupa için orta sınıfa turizme hizmet ediyor. Bizim için hiz-, hizmet etmiyor. Üst sınıfa hizmet eden bir yer. Turizm olarak pahalı bir yer. Yani aslında pahalı değil ama işte Türkiye şartlarına göre pahalı. O yüzden belki gelseniz görmezsiniz ama muhakkak önden geçip içeriye falan girin. Daha fazla uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer Dubai hakkında merak ettiğiniz, görmek istediğiniz bir yer varsa ya da bir bilgi almak istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Ben de ona göre video çekmeye çalışacağım. Salt'a geldim. Mükemmel hamburgerciliği yiyelim. Ondan sonra da eve döneceğim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
One eighty up, one eighty down. One eighty up, one eighty down.